Dördüncü bölümle birlikteyiz arkadaşlar. Daha çok böyle Slither istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Yani 5 like istiyorum. Yani 5 like. Ben uzun zamandan sonra iyi bir çalışma yaptım. Hemen arkadaşlar geliyorum. Hepiniz öleceksiniz. Arkadaşlar yani oyunun akıllarını yani değiştirmişler. Kontrollerini değiştirmişler. My controls. Controls. Controls ne? Ya controls'un küçüğü. Siz anladınız. Enes Batur takipçileri anladı bunu. O videoyu çok baktım ya ben. Hayır. Bakayım isim tam düşüyor mu? Ya ne de... Oo süper. Dun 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 dun. Dun dun dun. Dun dun dun. Dun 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 dun. I with this story. Am I John Cena? <laughs> Da, da, da. Rekorum 10. Bin rekorum. Sanki sandım. Oyuna geldim. Rekoru kırdım. Hayır ölüyordum. Ölüyordum. Herkesi yedim. Oyun... Aa! Ne hızlanıyorsun? Şerefsiz. Dur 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 dur. Dur, dur, dur. Hızlanma yolda. Gelinim arkanca. Ben hiç hızlananları sevmem arkadaşlar. Bu arada YouTube'a target yazarsınız. Slither.io'nun kralı gelecektir önünüze arkadaşlar. Target. Çok yakından izliyorum o kanalı. Çünkü çok güzel kanalı var yani. Yani. Oo süper dönüş. Süper dönüş. Oha. La o. Neden ölmüyorsun? Neden ölmüyor? Neden? Neden bana söylemedin? <laughs> Ya bu ne ya? Bu ne? Gerçekten. Hop. Ya bu ne ya? Adamlar adam Arkadaşlar, şu Play Online'ı ben size söylemiştim. Gerçek insanlar. Buradan bunlar bilgisayar üzerinde oynanılatılan insanlar. Yani bunların beyni var bir. O beyinle oynuyorlar. Arkadaşlar, o beyni daha da güçleşmişler. Bakın, eskiden böyle gelip bana kafa atarlardı. Şimdi ya panda. Panda. <laughs> Blam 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 blam. Blam bli lop blam. Şimdi bakın. Oyunu güzelleştireceğiz. Lampli lomp lomp. Lampli lomp lomp. Lampli lomp lomp. Lamp. Şimdi bakın. Ya hızlanmayacağız ya da ölmeyeceğiz. Lampli lomp lomp. Lampli lomp lomp. Lomp. Lampli lomp lomp. Lampli lomp lomp. Lampli lomp lomp. Lompli lomp lomp. Öleceksin sen. Kırmızı şeytan. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Ben bu masaya kıracağım. Çok vurmuyorum. Arada bir vuruyorum video şeklinde. Ama bu kıracak. Kırılacak. Gel buraya, gel buraya. My daughter. Böyle insan neden birinci olmuyor ya da sıraya girmiyor? Anlamıyorum, anlamıyorum, anlayamıyorum. Deli olacağım. Deli olacağım. Çıkıp gideceğim ben buradan. Ama video. Video izin vermiyor. Videoda çıkıp gitmek diye bir şey yok. Video 100 saat olacak. 10 saat olacak. Ne? Arkadaşlar. Bundan önce boks oyunu gelecek. O videoyu izlemeyi unutmayın. Orada bir şey var. Connect'te. Ko, ben ko adamıyım. Aa, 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 aa. Can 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 can.
Hı? Ya burada ben güzel onu tag life yapacaktım. Lompli lomp lomp. Bombi lomp lomp. Johnny Dori. I with the dodo ziminay. Da di do do. Gel öleceksin. Öleceksin. Yine öleceksin. Öleceksin. Lo lo lim lom. Ya az kalmıştı ya. Az kalmıştı ya. Lompli lomp lomp. Lo lompli lomp lomp. Hop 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 hop. Çap çap çapa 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 çapa. Neden ben Target gibi oynayamıyorum? O kanala bakın arkadaşlar, Target. Tırımlı get. Yani o adam kaç oynuyor onu bilmiyorum artık. Slither.io I O I O I O I O Slither I O I O Yo I O I O Slither Sili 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 T T T T T T T T Sili T I T O I O I O I I O A I. Nasıl bir geri zekalıyım ben? Nereden oldum ben dünyaya? <laughs> Neyse, videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başta söylemiştim. Like atın ve hoşça kalın.